Bu geniş yetkinin beni İstanbul'dan sürmek ve uzaklaştırmak maksadıyla Anadolu'ya gönderenler tarafından bana nasıl verilmiş olduğu garibinize gidebilir. Derhal ifade etmeliyim ki bana bu yetkiyi onlar bilerek ve anlayarak vermediler. Ne pahasına olursa olsun benim İstanbul'dan uzaklaşmamı isteyenlerin icat ettikleri sebep Samsun ve havalisindeki asayişsizliği mahallinde görüp tedbir almak için Samsun'a kadar gitmek idi. Atatürk yazdığı bu cümlelerin ne öncesinde ne de sonrasında Vahdettin tarafından milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a gönderildiğini yazmıyor. Hatta böyle bir anlam dahi çıkarılacak tek bir cümlesi yok. Bu olayın aslını Atatürk'ün söylemesine rağmen hala başka kişilerin dediğine inanmakta ısrar ediyorsanız,
Siz, siz sırrı çözmek değil, kandırılmak istiyorsunuz.
siz sırrı çözmek değil,